Hüsrev? Hüsrev! Hüsrev! Hüsrev ne oldu sana? Hüsrev! Hüsrev! Cemil! Cemil! Koş! Çabuk koş! Hüsrev! Hüsrev Allah aşkına! Ay Hüsrev! Cemil! Kalk artık Allah'ın cezası, kalk!
Ne oluyor be?
Baban oracıkta ölüyor, duymuyor musun beni? Hüsrev! Hüsrev! Hüsrev dayan, ne olur dayan. Hüsrev dayan. Bakıp durma öyle aval aval. Görmüyor musun? Ölüyor baban.
Çiğdem! Çiğdem dedim.
Efendim anne.
Ne kızım bu pabuçların hali? Böyle mi gideceksin okula sen? Yuh artık yani.
Of anne ya.
Hemen. Hemen boyanıp temizlenecek bunlar. Tamam mı? Hemen.
Ulan ben akşama kadar peynir suyunun içindeyim. Yine de senin kadar değil be. Sen okuldan sonra keçi mi güdüyorsun çamur içinde kızım?
Ya şunların haline bak baba ya. Atalım gitsin. Zaten benim...
Biz öyle zengin değiliz hanımefendi. Sana senede 3 çift pabuç alamam ben.
Ama anne.
Tamam, hemen temizle onları. Babanızın ayağına diken bassa maazallah aç kalırız aç. Şu halimize bak be.
Sen ne gülüyorsun be?
Tansiyon ve şekerinin kontrol altında tutulması gerek. Eski hayatını, temposunu sürdürmesine imkan yok.
Hay Allah.
Zorunlu emeklilik. Dinlenecek çaresi yok. Zaten yürüme güçlüğü çekecek. Dikkatli olmalısınız. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Gördün mü başımıza geleni? Hey ya Rabbi.
E ne olacaktı yani? Kim dedi ona bu kadar koştur diye? Hırs yaptı adam, hırs.
Cemil.
Cemil. Cemil. Allah aşkına çeneni tut, kızdırma adamı. Ya abuk sabuk konuşma yanında.
Tamam tamam. Hadi yine iyisin baba. Emekli oldun emekli.
Cemil sus. Damdan düşer gibi.
Ne diyor bu Naciye?
Sen bakma ona. Allah beterinden saklasın. Üzülecek bir şey yok. Hadi giy şunu. Evimize gidelim.
İyice alın aslanım şuraları.
Haklısın usta.
Nemli kalmasın dedik be oğlum. Hadi çabuk biraz. Osman. Ne bunlar?
Alacaktık usta. Şimdi.
Oğlum gıda işi bu, gıda. İnsanların sofrasına gidiyor bunlar be. E dikkat edin azıcık ya. Hüsrev Bey aradı mı çocuklar?
Yok usta, aramadı.
Allah Allah. Bir şey mi çıktı acaba ya? Cemil, hoş geldin.
Nasılsın Seyfettin Usta?
Hamdolsun. Hüsrev Bey gelmedi mi?
Yok. Bundan sonra ben varım.
Cemil'cim ya yere atmasaydın. Malum burası...
Ben atacağım. Siz temizleyeceksiniz. Anlaşıldı değil mi? Ha. Ayrıca Cemil'cim falan yok öyle. Cemil Bey. Tamam mı? Kahve söyle bana.
Usta ne iş bu ya?
Hayırdır bakalım. Anlayacağız.
Maç ne oldu ya?
İmalathanede miydin?
Ha? Yok.
Neredeydin?
Yoklama mı yapıyoruz şimdi ha?
E oğlum, yani adam bir selam verir. Şu oldu bu bitti falan diye anlatır azıcık.
<laughs> Ya senin durumun tamam artık. Otur işte oturduğun yerde. Yan gel yat.
Cemil!
Yani ben yamuk yapsam ne olacak ha? Kalkıp gelip işin başına mı oturacaksın yani ha?
Batıracağını ilan ediyorsun yani. Allah sonumuzu hayretsin.
Ef ya. Sen batırmadın da ne oldu ya? Hı? Peynirci Hüsrev işte. 40 senedir debeleniyorsun. Neye yaradı? Ha?
Cemil, yeter.
Ne?
Edepsiz! Edepsiz bu herif! Rezil!
Yapma, bırak artık. Bak kendine zarar veriyorsun. Yapma, sakin ol.
Biz çalışamayacağız birlikte. Anlaşıldı.
Ne demek bu? Yani
Aha kapı, aha sapı demek. Tulumunu çıkar bas git buradan. Dışarı!
şaka yapıyorsun galiba. Benim 22 senelik emeğim var burada.
Var mı sigortan ha? Tek bir imzalı kağıt var mı elinde? Git kime istiyorsan şikayet et.
Sen delirdin mi adam? Hiç mi hak hukuk?
Dışarı!
Çoluk çocuğumu aç bırakıyorsun. Ama bugünün yarın da var. Allah büyük.
Hadi be!
Asıl bundan sonrası zor Ayşe. Hepsi fabrikasyon şimdi. Kim peynir ustası arayacak ki? <laughs> Seyfettin oturup teneke lehimleyecek de... Ölme eşeğim ölme.
Allah'ın cezası adam. Hiç mi hesap etmez? Tam 22 sene emek vermiş bu adam buraya.
Orayı batırır kesin. Muhakkak yani. Her şeyden çalacak. Ne buldu dolduracak tenekeye. 2 ay sonra geçmiş olsun. Artık işimiz zor çocuklar. Zordu zaten. Ama artık iyice zor. Her şeyi buna göre düşünün.
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ahmak herif? Hiç mi düşünmedin?
Ya baba.
Başlatma babandan. Bizi bu hale getiren o adam be, o adam. Hayvan herif. O dükkanın her santiminde alın teri var Seyfettin'in. Utanmadın mı hiç?
Bu hale getirdi de ne yaptı be? 3 topak kokmuş peynir işte.
Yıllarca doyduk oradan. Kimseye muhtaç olmadık. Daha ne olsun nankör.
Bundan sonra benim işime karışmayacaksın. Karışmamayı öğreneceksin.
Şimdi senin...
Durun! Delirdiniz mi?
Bundan sonra böyle. Zart zurt kafa şişirmeyeceksin. Dümen benim elimde artık. Vekalet vereceksin bana. Bankalar, bilmem neler. Ben bildiğim gibi yapacağım. Sen de elimden ne koparsa ona razı olacaksın. Yoksa cehennemi erken görürsün. Atla şunları, tamam mı?
Kim abi?
Şu gelenleri işte, hadi hadi.
Nerede Cemil?
Bilmiyorum abi. Bugün gelmedi hiç.
Emin misin? Bak lolo yapıyorsan.
Yok abi, bakın isterseniz.
Gelirse geldiğimizi haber verin lan. Tamam mı?
Tamam abi.
Kim geldi diyelim abi?
Kim mi? Ecelin gelmiş seni arıyor dersin.
Ne bu be? Ne olacak ya? Kumar işte.
Hoş geldin. Sabahtan beri nerelerdeydin?
Cemil yok değil mi?
Hı. Akşam da gelmedi. O çanta nedir?
Boş ver şimdi çantayı. Benim malzemeleri çıkar Naciye.
Hı.
Osman'a söyle tedarik görsün. Süttür, mayadır.
Aa, burada, evde mi?
Evet Naciye, yapmadığım şey mi?
Manyak mısın be adam? Nasıl yaparsın bunu ha? Ha söyle bana nasıl?
Yapma Cemil.
Ha?
Allah aşkına yapma.
Bütün parayı çekmiş be. Bankalar tam tıkır. Arsayı satmış. Ne var ne yok deve etmiş herif. Deve!
Senden izin mi alacağım? Kuldan utanmaz, Allah'tan korkmaz.
Söyle. Söyle paralar nerede? Söyle! Ne yaptın paraları ha?
Hayır, hayır!
Söyle!
Oğlum yapma.
Söyle be! Söyle!
Oğlum.
Söyle!
Oğlum. Oğlum yapma.
Söyle! Söyle!
Oğlum yapma.
Nerede?
Yapma.
Nerede?
Oğlum.
Ne? Çekil!
Yapma.
Konuş! Konuş bunak herif! Nerede ha? Nerede? Paralar nerede? Söyle! Söyle! Konuş!
Polis.
Bunak herif!
Allah aşkına yardım edin ne olur.
Söyle dedim! Söyle! Ne yaptın paraları?
Yardım edin bize.
He? Söyle! Nerede?
Cemil nerede Naciye?
Polis götürdü işte. Sorgulayacaklarmış.
Bir yudum su ver Naciye.
Bunlar niye geldi başımıza Hüsrev? Neler oldu böyle?
Peynir gitti mi Naciye? Aldı mı Seyfettin?
Aldı canım. Aldı. Şimdi sırası mı bunun Hüsrev?
Uykum geliyor Naciye. Çok uykum geliyor.
Bu Hüsrev Usta'nın.
Yok canım. Aa.
Sana bir şey almayacaksın demedim mi ben ha? Demedim mi? Nerede?
Dur ama. Niye bu kadar? Hay Allah. Seyfettin. Ne olur. Ne olur bak kurudu çocuklar. Ne olur ne var bunda bırak yesinler.
Hayır. 22 yıllık emeğimin karşılığı bir teneke peynir değil benim.
Lütfen.
Bırak beni! Aç şu kapıyı!
Ne olur. Seyfettin yapma. Ne olur.
Hadi içeri. Yürü.
Baba! Baba koş! Burada bir şey var.
Ahmet. Nereden çıktı bu ha? Nereden çıktı oğlum bu?
Peynir tenekesinden baba.
Hüsrev Usta. Hüsrev Usta. Koca ustam benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.